Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den selamlar, sevgiler gönderiyoruz hepinize. Yine günün mana ve önemini anlatan bir sohbet çekeceğiz ve bu sohbette bazılarına hadlerini bildireceğiz <laughs> arkadaşlar. Bildireceğiz tabii, had bildirme bizim işimiz değil ama sonuç itibariyle bazıları da kaşınıyorlar. Kaşıyanları da kaşıyacağız. Hani lafın <laughs> gelişi tam derler ya dayaklık diye, bir insana çok kızarsınız edersiniz veya onun böyle boş saçma durumlarına ya bu da var ya bu da tam dayaklık bir adam dersiniz veya dayaklık bir tip. İşte tam bir dayaklık tipten söz edeceğim ama önce ekranda <laughs> bir görüntü var. Rahmetli Tarık Akan'ın filminin bir sahnesinden. Yarın Galatasaray biliyorsunuz Bayern Münih'le Şampiyonlar Ligi'ndeki 3. maçını oynayacak. Orada da böyle bir Bayern Münih muhabbeti geçmiş galiba. An itibariyle Galatasaray taraftarları demişler. Bakalım ne diyor?
Ve de Beckenbauer'unu ve de Maier'ini ve de bütün Bayern München'inin içine edeyim. Senin de sülaleni ve de Beckenbauer'unu ve de Maier'ini ve de bütün Bayern München'inin içine edeyim.
Arkadaşlar o sıralarda biliyorsunuz Bayern Münih çok yıllar önce tabii bu filmlerin çevrildiği zamanlarda, çekildiği sıralarda Bayern Münih, Beckenbauer, Maier, Gerd Müller gibi çok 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 meşhur futbolcular mutlaka vardı o dönemlerde. İşte herhalde o filmdeki bir sahneden işte Bayern <laughs> Münih'in de Gerd Maier'in de Beckenbauer'ın da diyor içine edeyim diyor. O güzel hareketi yapıyor arkadaşlar. Şimdi
Gene futbolun dışına çıkıyoruz çünkü gene bazı vahim
burada arkadaşlar yine bir tip var. Şimdi bu tiple başımız dertte. Bu adam arkadaşlar, bunu görmediğimiz zaman yok. Bu her zaman görülür. Bunlar abi hep haklıdır. Bunlar en doğruyu bilirler. Bunların üzerine adam yoktur. Erden Timur bunlara açıklamalar yaptı ya. Bunlar da dübür tutuştu abi. Tutuştu, şaşırdılar, perişan oldular. Ne yapacaklarını, nereye dalacaklarını bilmiyorlar. Hani kesik başlı tavuk gibi abi oraya buraya sıçrayıp duruyorlar bunlar. Bunların ne dedikleri ipe sapa geliyor. Ne anlattıkları böyle mantıklı, doğru dürüst şeyler ve konuyu hep başka yönlere çekiyorlar. Konuyu dağıtmaya çalışıyorlar. Efendim Erden Timur'un yaptığı açıklamalarda gayet net, anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Erden Timur ezbere yere, hikaye yere kimseyi suçlamıyor. Gayet net bir şekilde konuştu. Bombayı bunların kucağına koydu ama bunlar yakalandılar. Bunlar hani yıllar önce bunların teknik direktörleri diyordu ya, herkes hız yaptı ama biz yakalandık radara diye. O hesap. Bunlar şimdi radara yakalandılar. Bunlar hakemlerle, makemlerle onu bunu herkesi ayarlamışlar. Bir güzel düzeni kurmuşlar abi. O şeyi de ayarlamışlardı.
Vardaki muhabbetleri de ayarlamışlardı arkadaşlar. Bir güzel götürüyorlardı. Şimdi ama bütün bunları yaparken kendilerini bir bakıma ele verdiler. Nasıl ele vermesinler? Bu kadar zaten gürültü patırtı çıkarmalarının nedeni belli. İsterseniz önce bir bunu dinleyelim. Bakın ne söylüyor.
Sahtekarca ve yalancı açıklamalar yapıldı bir kere daha.
Kim sahtekarca yalancı açıklama yaptı acaba, merak ediyorum.
Artık bu şahsın söylediklerini kamuoyunun ciddi anlamda sorgulaması gerekiyor.
Bir defa hiç Erden Timur'dan siz böyle sahtekarca, yalanca falan bir şey değil.
Şimdi tek tek üzerinden geçelim.
Bu şahıs
Teraziden kaçan hırsızdır dedi. Bizim için son derece trajikomik ve ironik. Çünkü biz zaten
teraziden kaçan hırsızdır diyor. Doğru, haklı.
yönetime geldiğimizden beri, onların da yönetime geldiği zaman da bu zaman dilimi içerisinde kendilerini bizim kendi penceremizden gördüğümüz TFF ile alakalı problemler, MHK ile alakalı problemler, Türk futbolu ile alakalı haksızlıklar, 59 öncesi Fenerbahçe'nin yeniden hakları, bizim hak arayışımız, hak yürüyüşümüzle alakalı zaten 4 kere teraziye çağırdık.
Niye üstünüze alınıyorsunuz? Siz mi kaçıyorsunuz Demek ki siz kaçıyorsunuz. Yani. Ya bunlar kaç defa diyor düelloya çağırıyor diye gel televizyonda konuşalım. Ulan televizyonda neyi konuşacaksın, neyi? Adam diyor ki bu işi diyor temiz eller savcılar çözer diyor.
Hatta dedik ki istiyorsanız başkan seviyesinde Galatasaray televizyonuna çıkalım.
Abi burada laf salatası yapıyor.
İstiyorsanız başkanımız çıkamıyorsa başkan vekilimiz çıksın ya da her kimi istiyorsanız ama çıksın.
Ne olacak? Oturdu iki başkan televizyonda konuştu. Ortadaki gerçekler kapatılacak malum.
Dolayısıyla doğru. Teraziden kaçan hırsızdır.
İşte sen penaltıydı, ben penaltıydı, sen şöyle dedi.
Tam 4 defa resmi davette bulunmamıza rağmen karşımıza bu konularda çıkamadı.
Adam diyor ki kardeşim rezalet var, rezalet. Bu rezaleti çözelim diyor. Yok abi şimdi bunların işi gücü bu. Burada da çok bir animasyon yapmışlar bir şeyler.
Ne söylüyorum? Şu an ligin en iyi futbol
Hocam tebrikler.
Bu da şimdi
oynayan takımı hem defansif hem ofansif Fenerbahçe.
tamam yalayın abi, yalayın.
Net yani.
Siz genelde sahanın içinde
Herkes Fener'i yalamaya bir gayret içerisinde.
Yani Süper Kupa için daha önce geçenlerde kendisi beni aradı Fred transferinden sonra.
Yalamaya devam ediyorlar. Yalayın bakalım. Çok üzülüyorum diyor. He.
Hatırlarsanız açıklama yapmıştım. İki ayrı kişi hem Manchester United kulübüne hem bu konularda çıkamadılar.
Bu böyle hep konuşacak. Konuşmaya devam edecek. İşte burada da konuşuyor.
Gelelim Sayın Lale Orta olayına.
Gördüğünüz üzere.
Bu da ayrı bir vahim iddia.
Lale Orta olayı üzere bilmem ne. Bunlara cevap veremiyor.
Kendisi MHK Başkanı olduğu zaman Sayın Başkanımız Ali Koç'a VAR görüntüsü yolladığını iddia etti.
Sadece laf salatası yapıyor. Başkanımız diyor 5 dakika. Ha.
Hem Sayın Lale Orta hem Sayın Başkanımız Ali Koç 5 dakika içinde bunu şiddetle reddetti. Ve Türk Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'na da araştırılması için başvuruda bulunduk.
Şimdi abi bak.
Bu konuyla alakalı zaten başkan
Şimdi neymiş efendim? Lale Orta'yla Lale Orta'nın görüntüleri Ali Koç'a gönderdiğine dair işte iddiaları 5 dakika içinde reddetmişler. Sonradan ortaya şöyle bir kelime oyunu çıkıyor. Efendim Lale Orta hanımefendi görüntüleri Ali Koç'a göndermemiş. Ali Koç'un yanındaki yakın muhteremlere göndermiş. Dolayısıyla onlar üzerinden muhtereme, megafona ulaşmış görüntüler. Hani diyor ki görüntüleri diyor bana göndermedi diyor. Yemin etse başı ağrımaz. Evet sana gelmemiş ama görüntüler senin yakınındakini sana ulaşmak üzere yakınındakilere gitmiş. Oradan da sana gelmiş. Al külah ver takke.
Tekke külah meselesi. Ya kimi kandırıyorsunuz? Kimin aklıyla oynuyorsunuz? Çevirdiğiniz dolapları, yediğiniz haltları bilmeyen mi var? Şimdi bu adama, şu ekrandaki adama kim inanır arkadaşlar? Kim inanır ya? Çıksın da birisi desin ki ben bu adama inanırım. Mümkün, mümkün değil abi.
Hukuki hak
Kimsenin inanacağı bir tip değil. Kimsenin saygı duyacağı bir tip değil. Neler yaptıklarını, ne dolaplar çevirdiklerini herkes biliyor. İşte şahıs bu şahıs abi. Şimdi hiç önemli değil. Bunların konuşmaları boş. Ama dediğim gibi tam böyle boş, ipe sapa gelmeyen konuşmalar yapan gıcık tiplere ne denir? Ulan tam da dayaklık adam denir. Tam dayaklık adam. Oradan çekiyor, buradan çekiyor. Boş, manasız, anlamsız şeyler konuşuyor. Abi olay son derece basit. Erden Timur diyor ki kardeşim bunlar bunlar oldu. Şunlar şunlar oldu. Bir tanesi de diyor diye Ali Şansalan'ın ne alakası? Ulan Ali Şansalan Beşiktaş'ın maçına gelirken Beşiktaşlı bir adamın, yöneticinin, eski bir yöneticinin arabasıyla geliyor, bunu söylüyor. Burada bir rezalet yok mu? Var. Söylemeyecek mi? Efendim hafta sonu Galatasaray'la Beşiktaş'ın maçı varmış da oradan avantaj sağlıyor. Ha Ali Şansalan gidiyor. Yerine kim geliyor? Halil Umut Meler. Galatasaray Halil Umut Meler'le kendisine avantaj sağlayacak. Peki bunun böyle olduğunu, bu yapay zekanın Ali Şansalan'ı atadığını, bunların Galatasaray değiştirdi diye sana kim veriyor bu bilgileri? Bir de böyle bir durum var ama hepsi saçma. Ne oldu abi? Halil Umut Meler geldi. Ali Şansalan olsaydı o penaltıyı vermeyecek miydi? O kırmızı kartı göstermeyecek miydi? Demek ki böyle bir garantileri var. Bunlar olmayacaktı, gösterilmeyecekti diye bekliyorlar. Kafaya bak kafaya. Bunlar bu. Halil Umut Meler geldi de ne oldu? He, geldi ne oldu abi? Galatasaray'ın iki penaltısı güme gitti. Bir kırmızı kart daha güme gitti. Ne olacak? Gladyatör gibi oynadılar. Galatasaray yarın Bayern Münih ile öyle bir maç oynayacak abi. Belki Icardi oynamayacak. O Cezzal mıdır, Gezzal mıdır denen ne halsa. He, onun kasıtlı tekmesi yüzünden. Galatasaray'a gelin, vurun tekmeleri. Nasıl olsa hakemler sizden. Maçtan sonra da çıkın ağlayın. İşte şu ekranda görülen tip. Abi maçı kazanıyorlar. Kazanıyorlar. Daha önceden yazılmış senaryo gereği hakem bunların aleyhine iki tane bariz hata yapıyor. Ondan sonra diyorlar ki bak biz hakeme rağmen kazandık. Örneğin Rize maçında 5-0 almışlar maçı. Rize futbol mutbol oynamamış abi. Tamam mı? 5-0 almışlar. Biri gitmiş Fred denen oyuncuya tekme atmış. Hakem vermemiş. Bak biz hakeme rağmen kazandık. Lan yürü gidin. Yürü gidin. Dalga dümenci tezgahçılar derler adama.
Şimdi bunun gibi daha sen Gaziantep'i hakemle yenmişsin. Ankara Gücü'nü hakemle yenmişsin. Alanyaspor'u hakemle yenmişsin. Kasımpaşa'yı hakemle yenmişsin. Her türlü dalga dümeni yapmışsın. Var görüntülerini dönemin başkanı yasak olduğu halde gitmiş aşırmış oralardan sana ona buna ulaştırmış. Her türlü rezalet sergilenmiş. Ondan sonra ne var? Biz federasyona müracaat ettik. Federasyon ne yapacak abi? Federasyonu zaten sen yönetiyorsun. Megafon yönetiyor. Federasyon araştıracakmış. Federasyon zaten bunları araştıracak. Hani bir kesik parmağı işeyecek olsa zaten bunlar olmaz. Federasyonu ipleyen mi var? Dikleyen mi var? Efendim federasyon başkanı Galatasaraylıymış. Baba baba baba. Galatasaray kongre üyesiymiş. Hay olmaz olsun öyle Galatasaraylı. Ulan bugüne kadar bundan önce başkanlar, yöneticiler, ceza kurulu başkanı, hukuk kurulu başkanı, tahkim kurulu, alayı lan Fenerbahçeli, alayı Fenerbahçe'nin kongre üyeleri. Neyi konuşuyor bu adam? Bu adamın aklından zoru mu var ya? Kimse buna demiyor ki lan ne diyorsun sen emmi demiyor ya. He? Herkes Fenerbahçeliydi. Ya bundan önceki federasyonun bir aslında 2 numaralı gibi görünüyor da 1 numaralı adamın servet yardımcı gelip kongrede oy atıyordu lan, oy atıyordu zarflarla tek başkan adayına. Bunlar abi bunlar çıkıyorlar böyle konuşuyorlar kendilerini. Ya Erden Timur bunları suya götürür, susuz geri getirir. Erden Timur'un kalitesi, bilgisi, tecrübesi, he? Sahip olduğu camianın artı özellikleri bunlar da olamaz. Bunlar abi böyle laf salatası yaparlar. Ortalığı karıştırırlar. Ona buna sallarlar. Erden Timur'a böyle bel altı cevaplar vermeye çalışıyor. Olacak iş değil. Olacak iş değil ama Erden Timur her şeyi bir yana bırakın arkadaşlar. Çok net bir şekilde ne diyor? Gelin kardeşim diyor. Gelin gelin diyor. Temiz eller yapalım diyor. Bak temiz eller yapalım diyor. Temiz eller operasyonu, savcılar göreve diyor. Sen madem götüne güveniyorsun, madem öyle abi, he? Madem diyorsun ki ben hiçbir şey yapmadım, ben tertemizim, sen yalan konuşuyorsun. Temiz eller. Git bak adam diyor ki ben vermeye her şeyi savcılara, oraya buraya her şeyi vermeye biz hazırız diyor. Sen de diyor ki lan gel pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Ben de varım de. Sen de git abi. Sen de git. Sen de ver hepsini. Niye demiyorsun? Niye meydan okumuyorsun? Gidiyor. Ey federasyon bizi kurtar. Ne var? Bu araştır. Neyi araştıracak federasyon? Neyi araştıracak? Zaten işin başı onlar. Federasyonu bugün ele geçirmiş tipler federasyona araştır diyorlar. Muhtemelen federasyon bir yazı yazar, bir şey yoktur derler. Yıllar önce de federasyon 58. madde değişti diyerek şike sahaya yansımamış demedi mi? Dedi. Bitti. Kapattılar üstünü. UEFA kabak gibi duvara astı Türkiye'de şike yapan kulüpler diye.
O dönem Avrupa'ya gidemeyenler, ceza alanlar, bilmem ne yapanlar. Niçin ceza aldı bunlar? Yok bilmem keto, bilmem zeto, meto falan filan. Abi geçeceksiniz bunları. Bunları geçeceksiniz. Her şeyi bir yana bırakın. Her şeyi koyun üstüne. Tamam, dün dünde kaldı. Hani şimdi yeni şeyler yapma zamanı diyelim. Koyduk. Abi adam diyor ki gelin temiz eller diyor. Gelin savcılar diyor. O diyor, bu diyor. Çıkıyor şeyin teki, zortlağın teki. Adam diyor şahidim var, onun var. Hadi diyor yiyorsa götünüz verin beni mahkemeye diyor. Görüntülerin hepsi benim elimde demiş bir tipin teki. O görüntüleri ona kim verdi? O görüntüleri servis edenler kimlerse, bilmem nereden o görüntüleri çalıp aşırıyorlarsa onlar da oralara veriyorlar. Bu kadar basit. Şimdi ne olacak? Federasyon araştıracak öyle mi? Neyi araştıracak abi federasyon? Federasyon neyi araştıracak? Federasyonun durumu belli, hali belli. Federasyon başkanı Galatasaraylıymış. Sevsinler öyle Galatasaraylı'yı. Nesi Galatasaraylı? Onun Galatasaraylılığını yesinler. Biz gördük federasyonu hangi Fenerlilerin, hangi Beşiktaşlıların, kimlerin nasıl, ne şekilde hala yönettiğini. Bırakın onları. Efendim sen bunları aldın, sana bunları kim verdi? Bu bilgiler nereden geldi sana? Bunu soruyorlar. Federasyondan Galatasaray'a bilgi akışı varmış. Sen önce olanları bir açıklığa kavuştur. Bu yapılanlar doğru mu yanlış mı? Bir oraya bakalım. Rezalet var ortada. Hiç onlara değinmiyorlar. Nereden aldın? Yok içeride köstebek var. Yok bilmem ne var. Diyorum ya abi tam dayaklık ya. Gıcık tipler. Kardeşim adam gibi sorulara cevap verin. Sen bana söyle, sen Gaziantep'i, Ankara Gücü'nü, Alanya Spor'u, Kasımpaşa'yı nasıl yendin? Kimlerle yendin? Goygoyculara bakmayın siz. Fener şöyle oynuyor da Fener gösterdim. Nihat bile Fener ofansta iyi oynuyor, defansta iyi oynuyor. Oynar tabii. Kimse mücadele etmeyecek. Rakip takım kalecileri Galatasaray maçlarında panter, rakip takımlar Galatasaray'da panter, Galatasaray maçlarında faullerin en gaddarcası, en haincesi oluyor. Icardi'ye atılan tekmelerin %1'i acaba Dzeko'ya atılıyor mu? Yanlış anlaşılmasın, ben Dzeko'ya kasıtlı faul yapsınlar demiyorum. Tekme atsınlar demiyorum ama ona atılmıyor. Ona yanından adam geçerken kimse dönüp bakmıyor bile. Adam bomboş alıyor, gidiyor, veriyor, zımbalıyor. Olmadı kendileri attırıyor. En son şu Hatay maçında yenilen gollere bir bakın abi. Galatasaray maçından sonra panter kesilen haftanın kalecisi olan kaleciler Fenerbahçe maçında adam diyor ki özür dilerim diyor. Ben diyor dün kötüydüm diyor. Teknik direktör çıkıyor. Kusura bakmayın diyor. Ben hata yaptım. Sistemle mistemle oynadım diyor.
Ne oldu? 4 tane yedin. Ne oldu? Fener ezdi, geçti, rekor kırdı. Yesinler rekorunuzu. Galatasaray'ın geçen sene 14 haftalık rekorunu Konya'da ben mi durdurdum? Bu hakemler durdurmadı mı? Zorbay Küçük vermediği penaltıyla, vermediği kırmızı kartla Galatasaray'ı doğramadı mı? Doğradı. Fenerbahçe'nin nasıl korunup kollandığını herkes bilmiyor mu? Biliyor. Kimse niye söylemiyor? Söyleyemez. Herkesin dört korkusu var. Yeter lan, yeter. Bu nasıl bir memleket? Nasıl bir dünya bu? Yok böyle bir dalga dümen. Ortada bunca rezalet olacak. Ondan sonra yok abi. Görüntüler oradan sana gelecek. Federasyonu elinin içine alacaksın. MHK'yi elinin içine alacaksın. MHK başkanı senin çalışanın olacak. Senin hayranın olacak. Dibinden ayrılmayacak. Birileri bunları çıkıp söylediği zaman sen bu bilgileri nereden aldın? Sana ne lan? Sana ne? Sen önce hesabı ver. Bilgileri nereden almış? Abi bu kadarı fazla ama. Bu kadarı harbiden çok fazla, insanın tepesi atıyor ya. Ya karşı tarafındaki ve bu kadar yalayıcılık, yıkayıcılık olur mu ya? Bu nasıl bir şey? Fenerbahçe 9'da 9 yapmış. Yapmış da yapmış, tamam. Oynadığı maçlar, bakın bakalım zorluk derecesine. Zorluk derecesi maçların, Avrupa'da oynadığı maçların zorluk derecesine. Bir de Galatasaray'ın oynadığı maçlara bakın, ligine bakın. Galatasaray da 9 maç oynamış. Öyle ya da böyle. Oynadığı 9 maçın içerisinde 2 tane de büyük diye adlandırdığımız maç var. Hem Trabzon var hem Beşiktaş var. Sen daha ne Trabzon'la ne Beşiktaş'la oynamadın. Ama sonucu garanti görüyorsun. Nasıl olsa yatarlar diyorsun herhalde. Böyle bir beklentim var herhalde. Olacak iş değil. Bakın şu anda daha önce yaptığım bir sohbetten esinlenerek aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki abi lig şu anda yarış, şampiyonluk yarışı iki takıma kaldı mı? Kaldı. Fener, Galatasaray. Geriye 18 takım var. 18 takımın birini, bir buçuğunu çıkarın. Adana Demirspor, bir de yarına yarım Trabzon koyuyorum. Diğer takımların hepsi göreceksin. Göreceksiniz arkadaşlar, Fenerbahçe'ye hiç asılmayacaklar. İşte bunu biz Hatay'da gördük, Rize'de gördük, Kasımpaşa'da gördük bu maçlarda. Hepsinde gördük abi. Hepsinde gördük. Rizeli futbolcular yanından geçen tarihi çalım atanlara bakmıyorlar bile. Bakmıyorlar. Adam gidiyor Kasımpaşa ceza sahası içinde lok denize atlar gibi atlıyor. Atıyor kendini yere, alıyor penaltıyı.
Gol öncesi %1 milyon faul var. Faul verilmiyor. Tamam mı abi? Faul verilmiyor, gol veriliyor. Daha sonra neden sonra bu görüntü ekrana geliyor? Yalaka, yalayıcı yorumcular kızıyorlar. Ekrana niye bu görüntüleri getiriyorsunuz kardeşim? Getirmeyin. Yani dalga dümen, masa başı her türlü dümen, dalga, tezgah, puşluk olacak abi. Bunlardan kimsenin haberi olmayacak. Ekrana bunları getirenler hain olacak. Gidecekler VAR odasından görüntüleri aşıracaklar. Oraya buraya servis edecekler. O hakemi bu hakemi ayarlayacaklar. Koru, kolla, bizi taşı. He? Ankaragücü maçı, Antep maçı, Alanya maçı, Kasımpaşa maçı 8 haram puan alacaksın. Bunları birileri söylediği zaman, bu dalga dümene engel olmaya kalktığı zaman yok şöyle dedin, yok böyle dedin. Adam diyor kardeşim bu federasyonla mederasyonla temizlenecek iş değil. Bu temiz eller operasyonu savcılarla olur, savcılarla. Vereceksin savcılara, adalete, hukuka, herkesin bir tarafından bakalım ne oluyor, neler akıyor. Yiyorsa gelin bunları yapın. Yok abi, buraya gelince seslere çıkmayacak. Vay efendim onu yap dedi, bunu yap dedi. Yok işte şöyle dedi, böyle dedi. Abi bunları geçeceksiniz. Bunların hiçbiri önemli değil. Bunların hiçbiri önemli değil. Federasyondan bir şey çıkmaz. Zaten federasyondan bir şey çıkacak olsa bunlar olmaz. Ben bakıyorum şimdi ekrana çıkan yılışık yılışık tipler, vıcık vıcık yağcılık yapan tipler. Öyle oynadı, böyle oynadı. Arap İsmail şöyle oynadı. Szymanski böyle, Dzeko böyle, Keto böyle, Feto böyle. Ya bırakın bunları ya, bırakın. Ne? Madem bu kadar çok muhterem bir adamdı da sizin bu Szymanski'niz. Lan bir tane adama faul yapılmıyor, faul. Omuz omuza bir tane mücadeleye girmiyor adamla kimse. Ondan sonra Szymanski böyle, Kımaski böyle. Verin topu atsın. Galatasaray maçlarında Icardi'ye, Torreira'ya, kaleci Muslera'ya, ona buna ne gaddarca, ne haince, ne puşça fauller yapılıyor. Bundan önceki sohbette anlattım onu. Merak edenler baksın oraya. Sadece bu sene değil, geçen sene de Icardi Antep'te Ginobili midir nedir? Abi adama öyle bir faul yapılıyor, futbol hayatı bitecek. En son Beşiktaş maçı. Cezzal mı gezzal mı? Bırakın penaltıyı menaltıyı vermedi. O hareketi yapan adama kırmızı kart gösterilir. Ona da kimse değinmiyor. Başakşehir'le oynuyorsun. Galatasaray'ın en iyilerinden biri Torreira'nın ayağını kırmak için gidiyor Berkay Özcan denen adam. İstanbulspor'la oynuyorsun. Dayı Kerem'in ayağını kırmak için gidiyor. Uzun süreli sakatlık olabilecek şekilde haince, gaddarca fauller yapılıyor. Yapılan faullerde uçuruyorlar havada.
Bunlar tesadüf mü? Fener'e siz bu öyle bir faul yapıldığını gördünüz mü? Sadece yazılan senaryo gereği bir iki tane aleyhte maç garantilendikten sonra 3 puan cebe girdikten sonra bir iki tane faul, sonra da diyorlar ki biz bak işte hakeme rağmen işte Rize'yi yendik, Hatay'ı yendik, Kasımpaşa'yı yendik. Nah yendiniz. Böyle yenme yok. Böyle bir futbol yok. Ondan sonra hesap vermeye gelince kurtar bizi federasyon yazı. Ne be federasyona yazısı yazıyorsun? Federasyonu zaten sen yönetiyorsun. He? Rezerv ligi kaldırtırsın. Yabancı yasağı dersin. Onu dersin, bunu dersin. Her türlü rezaletler elinizde, elinizin altında. Federasyonu almışlar kucağa. Dötleri sıkıştı mı federasyon başkanı Galatasaraylı. Ne olacak Galatasaraylı? Kim takıyor federasyon başkanlığı? Kim ipliyor federasyon başkanlığı? Ulan MHK başkanı bile iplemiyor, diklemiyor. Vay efendim, sana bu görüntü nereden geldi? Sen bu görüntüyü niye aldın? Burada bunlar oldu, niye açıkladın? Açıklamasınlar tabii. Güzel, dalga dümen. Size söylüyorum işte. Oyuncularına, futbolcularına, şununa, onuna, bununa bir bakın bakalım. Nasıl maç kazandıklarına bakın. Yapılan faullere bakın. Faullerin şiddet derecesine bakın. Galatasaray'a yapılan faullere, nedenli şiddetli Galatasaray'a çıkan kartlara. Ya Dzeko denen tip Alanya maçındaydı yanılmıyorsam. Ya katır gibi kasıtlı olarak ya, rakibini tekmeledi. Hiç kart mart yok ya. Kırmızı kart. Çok net. Kahveci İrfan dirseği çaktı herife. Kart mart yok. Verirler mi? Vermezler. Ondan sonra çevirdikleri dolaplar ayyuka çıkınca, Erden Timur çıkıp konuşunca dörtler tutuştu. Sallayın şimdi. Oradan vurun, buradan vurun. Başka yöne çekin. Bel altı vurun. Saha dışına çekin. Ne dedi Galatasaray Başkanı Mali Kongre'de? Galatasaray'a karşı kirli koalisyon var dedi. Dedi mi? Dedi. Bunun ne anlama geldiğini birileri çıksın açıklasın bakalım. Şakır şakır altyazı geçiyor bazı sporcu geçinen, spor kanalı geçinen yerler. Oynayacak mı Icardi? Oynayacak mı? Peki Icardi'yi sakatlayan adama tek kelime yok. Kasıtlı olarak niye demiyorsunuz? Tersi olsa, Galatasaraylı yapsa her dakika bunu yaparlar. Maçtan önce nasıl gaz veriyorlardı Beşiktaşlı futbolculara? Adamların yürüyecek halleri yoktu. Yok şöyle yenecek, yok böyle yenecek, yok Ghezzal şöyle, yok Rashica böyle, yok öbürü şöyle diye. Ne oldu? Ne oldu?
Ya abi çok söylenecek şeyler var da ya ne diyelim? İşte hani tam dayaklık bir tipi konuşuyoruz. Dayaklık hani derler ya ulan tam dayaklık gıcık tipin teki. Yalan dolan her türlü iftira miftira fazlasıyla var var. Ama hiç kimse gerçekleri görmüyor. Abi tamam çık de ki adam sana be efendim sen benim karşıma niye gelmedin televizyona? Başkanım sana şey yaptı, meydan okudu. Sen gelmedin. Ya gelse ne olacak? Diyelim ki Ali Koç'la Dursun Özbek geldiler televizyona 3 saat konuştular. Ne çözülecek? Var odasından görüntü aşıran MHK başkanları mı artık temiz ellerden kurtulmuş olacak? Ya da savcıların elinden kurtulmuş olacak. Öyle ya, onları yapmaya çalışıyorlar. Abi geleceksin, konuşsalar ne olacak? Hiçbir şey değişmeyecek. Gidin abi, gidin temiz eller operasyonu. Savcılara, oraya, buraya her türlü bilgileri verin, araştırılsın. Hatta İtalya'dan 3 tane savcı getirilsin. Madem İtalya'yla her şeyi yapıyoruz ya, ortaklaşa yapıyoruz ya, voleybolda, milli takımda, 32 Dünya Kupası'nda el ele veriyoruz ya, 3 tane de savcı gelsin, spor savcısı araştırsın. Yiyor mu dötünüz? Yemez. Yemez. 1959 öncesinde şampiyonluğumuz var. O var, bu var. Ya yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin. Yok orası araştırılsın, burası bilmem ne. Abi bu işin temizlik yolu ama televizyonlarda yorumcular, yalakalar, bilmem neler oturtmuşlar köşe başına, her türlü cahil, cüheyla adamı istedikleri gibi konuşturuyorlar. İstedikleri gibi goygoyculuk. Onlar övgüler, bilmem neler, yalan, dolan, almış başını gidiyor. Vıcık vıcık ya, vıcık vıcık. İnsanın vallahi yani artık buraya kadar geliyor ya. Bu ne ya? Bu ne abi, bu ne? Bir tarafta 8-9 maç kazanmış bir takım, nasıl kazandığı belli. Hakemlerle, onunla, bununla, korumayla, kollamayla. Öbür tarafta abi 9 maçın 8'ini kazanmış, birinde berabere kalmış takıma sürekli veryansa. Kötü oynuyor, kötü oynuyor, şöyle oynuyor, böyle oynuyor, o hazır değil, bu hazır değil. Vur Allah vur, vur Allah vur. Ondan sonra çıkıyor adam televizyonda saçma sapan cevap veriyor güya. Yok orada bizim suçumuz yok, burada bilmem biz temiziz, aslanız, kaplanız, ne var? Federasyondan istedik, araştır. Ne istiyor? Ne istiyorsun? Hangi federasyon? Bu federasyondan isteyecekler de şey gelecek. Ya olmaz abi, adam ne diyor? Teraziye gelmeyen diyor hırsızdır diyor. Efendim ben sana başkanına meydan okudum, sen gelmedin teraziye. Ya bırak onu. İki başkanın televizyonda tartışması bir şey getirmez. Temiz eller diyor. Operasyon diyor. Savcı diyor. Bilmem ne diyor. Bütün bilgileri verelim diyor. Var odasından görüntüler çalındı, oralara buralara servis edildi diyor. Anlatın bunları.
Aldığın puanlar içerisinde 8, en az 8 haram puan var. Ne olacak bunlar? Bunları hiç kimse görmeyecek. Sen çıkacaksın, laf salatası yapacaksın. Goygoycular yazar dediğin, yorumcu dediğin bir takım tipler yalamaktan dilleri nasır tutmuş tiplerin dolmuşuyla buralara gelinecek. Yemezler abi, yemezler. Ne Galatasaray, ne Erden Timur, ne Dursun Özbek sizlere bu meydanı boş bırakmazlar. Artık bu işler o kadar ucuz değil. Yaptıklarınızın hesabını bir bir soracaklar. Yok oradan bilgi geldi, yok şu oldu, bu oldu. Ne yaparsanız yapın. Bundan sonra daha da çok rezalet olacak. Ama ben şunu söyleyeyim. Ey diğer takımlar, ey ligdeki 18 takım, aklınızı başınıza toplayın. Bakın böyle böyle futbol oynanmaz. Bir gün yaptığınız haltlar derlenir, toparlanır, UEFA'ya, FIFA'ya gider. Ondan sonra da hayatınız kayar. Biraz aklınızı başınıza alın. Böyle oynadığınız rakiplere karşı, bilmem nereye karşı öyle boşa atlamalar, rakibin önüne topu bırakmalar, bilmem neler falan filan başka başka bir takım sorunları getirir beraberinde. Benden söylemesi. Arkadaşlar, noktayı koyuyorum. Ben sadece şunu diyecektim. Erden Timur'a cevap veren tipe bakın. Tam dayaklık demiştim. Evet arkadaşlar, hadise bundan ibaret. Ayrıntılar, diğer gelişmeler hepsine birlikte bakarız. Özellikle de teraziye gelmeyen hırsızdır, çalıyor demektir. Bunu da bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Hepinize en içten saygılar, selamlar gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayın kardeşler. Bu arada yine bir hatırlatma. Başta hatırlatacaktım ama hızlı girdiğimiz için olmadı. O da şu arkadaşlar. Bayern Münih maçından sonra Haber 1905 sevgili Erdal kardeşimle birlikte Aslan Şampiyon TV ortaklaşa canlı yayında, maç sonu canlı yayınında birlikte olacağız. Görüşmek üzere, sevgiler, selamlar, hoşçakalın.